Rüstem, yatağına geç.
Nerede bu? <laughs> Sahtekar. Mars olacağını anlayınca tüydü değil mi?
Nereye?
Ben de kulüpte iki tek atacağım ya.
Baba, İzzet kaymakamlıkta toplantıda.
Gecenin bu saatinde ne toplantısı be?
İki mahkum mu kaçmış ne?
Ne? Mahkum mu?
Ha.
O, o zaman silahımı alayım öyle çıkayım.
Aa, silahını da mı getirdin?
E tabii. Ne zaman nerede ne olacağı belli mi hanım?
Rüstem, derhal yatağa.
Hmm.
Kaymakamım merhaba. Ben İzzet Kaymakam, nasılsınız?
Sağ olun İzzet Bey, siz nasılsınız?
Vallahi iyi değilim Oktay Bey.
Aa, hayrola neden?
Pazar günü bizim oğlanı sünnet ettirecektik ama aksilik üstüne aksilik çıktı. Sünnetçi düştü, elini kırdı. Doktorun annesi vefat etmiş, memleketine gitti. Eğer mümkünse Oktay Bey sizden doktor veya sünnetçi rica edecektim.
İmkansız İzzet Bey. Pazar günü bizim burada toplu sünnet töreni var. Bizim personeli bırak, çevre ilçede ne kadar doktor sünnetçi varsa onları da getiriyoruz.
Eyvah, yandık desenize. Ne yapacağım ben şimdi?
Vallahi kusura bakmayın İzzet Bey. Yardımcı olmak isterdim ama. İsterseniz getirin buraya, onu da halledelim.
Olmaz, bir sürü hazırlık yaptık. Neyse, çok teşekkür ederim Oktay Bey, hoşça kalın. Şimdi şapa oturdum Galip. Şükran mahvedecek beni.
Sen daha anne sözü dinleme bakalım. O kadın başına daha ne işler açacak senin.
Kestirmem, kestirmem. Cevat'a da kestirmem. Kestirmem, kestirmem. Cevat'a da kestirmem. Paşam ben Cevat'a kestirmem.
Bu iş delinin bile dilinde. Gerisini sen düşün Galip.
Kaymakamım müsaade ederseniz konuşayım Cevat'la.
Ya neye yarayacak ki? Kaymakamdan çekinmeyen senden çekinir mi hiç?
Efendim siz kentte kibar bir insansınız. Cevat sizi anlamaz ama beni anlar. Biz ikimiz de kasabalıyız. Müsaade edin bir konuşayım kendisiyle.
Evet, konuş o zaman Galipciğim.
Canınızı sıkmayın, bu işi olmuş bilin.
Tabii tabii, tabii. Efendim, hiç olur mu kaymakamım? Herhalde efendim, iyi günler.
Merhaba Galip abi.
Hoş geldin Cevat.
Hoş bulduk abi. Kim pansuman yapacağım?
Kıvırcık bize iki bira getir, gel şöyle. <coughs> Bak Cevat, sana benden abi tavsiyesi. Bu memlekette savcıyla, yargıçla, kaymakamla ters düşmeyeceksin. Hele devlet memuruysan hiç düşmeyeceksin. Düştün yandın oğlum.
Ben bir şey yapmadım ki abi.
Nasıl yapmadım? Nasıl yapmadım lan? Kaymakamın oğlunu sünnet etmiyorsun.
Ama ilk o başlattı. Bir tane şikayet dilekçesi yazmış, o yetmiyormuş gibi bir de ikincisini göndermiş.
Dilekçeden bir şey çıkmaz. Hemen geri aldırırım. Sen şu sünneti yap Cevat.
Yapmam abi. Şeref sözü verdim.
İnat etme, yap oğlum.
Galip abi bak seni severim ama ısrar etme. Yapamam abi. Yok.
Bak Cevat oğlum. Kaymakam iyi bir adam. Ama bu kötülük yapmayacağı anlamına gelmez. Yarın öbür gün canı sıkılır. Çağırır mal müdürünü, savcıyı. Şu Cevat'ın bir balını bir araştırın, usulsüzlüğünü bulun der. O zaman şapa oturursun oğlum.
İyi de benim bir usulsüzlüğüm falan yok ki abi.
Lan hıyar. O bağlar bahçeler usulsüz değil mi? Memur maaşında mı yaptın? Hem sen benim kirvesi olduğum çocuğun sünnetini nasıl yapmazsın lan?
Bak abi şey...
Şeyimi yok lan, keseceksin.
Efendim hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk evladım, sağ ol.
Kalk gidip müjdeyi verelim. Bak bir terbiyesizlik istemiyorum ha. Hadi. Hoş geldiniz kaymakamım.
Hoş buldum Galip.
Oturabilir mi?
Gayet tabii. Buyur otur Cevat.
Cevat, kaymakam beyin sünnet düğününe geleceksin değil mi? Ama misafir olarak değil, sünnetçi olarak geleceksin değil mi? Kirvemi keseceksin değil mi Cevat'cığım?
Ben şimdi ne diyeceğim Sümbül'e? Vallahi öldürür beni ha.
Sümbül'e, Sümbül Hanım'a laf söyletmem.
Şimdi ben ne yapacağım Zekeriya abi?
Ya sen de Galip'in gazına gelmişsin be oğlum. Değil mi Osman?
Evet, çabuk çark etmiş.
Vallahi Sümbül şimdi beni yatağa sokmaz hayatta.
Haklı. Sokmasın canım. Sen de divanda yatarsın.
<laughs> Ay Zekeriya.
Osman abi. Sen yap bir şey bize bir ya babalık ya, yardım et.
Kalk kalk, kalk gidelim.
Nereye gidiyorsun?
Ben ikna ederim onu.
Zekeriya abi bir dakika.
Yine kimi ikna ediyorsun Zekeriya Bey?
Sümbül'ü. Sümbül Hanım'ı. Cevat Bey biraz fazla kaçırdı da eve götürmek lazım.
Bu kolay canım. Arap. Gel oğlum buraya.
Hayır canım, araba ne gerek var? Benim yolumun üstü. Ben götürür bırakırım.
Olur mu canım? Koskoca tapu müdürü sünnetçiyi sırtında götürecek, olmaz öyle şey. Oğlum gel.
Buyur abi.
Oğlum Cevat abini eve götür hadi.
Tamam.
Cevat hadi yavrum.
Hadi.
Hadi.
Hadi Cevat.
Hadi Cevat'cığım, hadi Cevat'cığım.
Bir dakika. Ben şimdi Sümbül'e ne diyeceğim ya?
Hadi. Hadi canım. Hayırlı geceler. Müdürüm bak sen keyfine ya. Bak hadi.
Gel. Dur şöyle yavşama, dur. Dur. Razı edemediler, içirip de razı ettiler seni değil mi? Seni dokuz yaşına kadar donsuz gezen seni.
Konuşma. Koskoca kaymakam ayağıma geldi.
Hadi hadi.
Ne hadi hadi ya? Allah Allah. İnanmazsan Galip'e sor. Ayağıma geldi. Anladın? Allah ne yapıyorsun ya? Baktım yan piç yan piç böyle benim masaya doğru geliyor. Bir tane sigara yaktım hemen. Suratına üfleyeceğim, anladın mı? Böyle kibriti de çakmışım.
Bırak şimdi kibrit söndürmeyi de beni dinle.
Sal, sallıyor. Ya yavaş sen bir dakika.
Ben olmasam sen dünyada adam olmazdın. Bu evi kimin sayesinde yaptın ha? Benim. O bağları kimin sayesinde aldın? Benim.
Sonra dumanı üstüne üfledim yüzüne.
Ah, kesin ayağa kalkmışsındır sen.
Yok ya, ne ayak kalkması. Bacak bacak üstüne attım.
Ee, hadi hadi yutturma. Sorarım yoksa meyhaneci Galip'e, görürsün gününü.
Allah Allah. Git sor. İstersen şimdi sor. Birlikte gidelim sor. Ha?
Hadi oradan. Yalancısın oğlum, yalancı.
Ne var dedim. Ne istiyorsun benden dedim.
Yalancısın oğlum, yalancı. Yalancısın işte.
Vallahi değil ya. Değilim yalancı.
İki gözüm çıksın, yalancısın. Yalancısın!
Gözün çıkmasın doğru. Vallahi doğru doğru. Allah Allah. Benim oğlanı keser misin rica etsem dedi. Anladın mı? Kız Sümbül. Bak ben de bu maharetli parmaklar kolumda bu altın bilezik olduktan sonra var ya. Ben ben valileri bile vallahi dize getiririm ha. Ondan sonra Galip Baba geldi. Ben kirvesiyim hadi dedi. Kırma beni dedi ama ben gene de kesmeyeceğim.
Hı, kirvesi galip olanın. Yat hadi yat, yat.
Yavaş.
Gerisini sen düşün artık.
Ya tamam diyor.
Zıbar hadi zıbar. Zıbar da uyu. Kız Şükran. Kaymakam karısı olmasan kimse yüzüne bakmazdı senin.